Evet hocam. Ee, ve mâne ikra el evvel. Peki birinci ikranın anlamı nedir? Evcid el kıraete, yani kıraati güzel yap anlamındadır.
Hmm. Güzel yap mı yoksa başla mı? Evcede,
Yok. Evcid, iyi yap yani.
e, cevvede ile tecvidle aynı.
Evet, evcid yani e, evcede yucid bir şey iyi yapmak anlamına geliyor.
Evet.
Ee, bir de hocam e, şimdi bu e, mef'ulün yani mef'ul ve diğer ögelerin hazfiyle ilgili anlattıkları bu kadar. İşte takdimiyle ilgili. Şimdi diyor ki e, ve takdimu ba'd ma'mulatihi ala ba'din. Peki bazı mamullerinin yani e, failin işte fiilin şimdi mamulleri var ya mesela mef'ul, hal, müstesna, temyiz, bunların hepsi fiilin mamulleridir.
Evet.
Peki bu mamullerin bir tanesinin bir başkasının önüne geçmesine geliyor şimdi sıra. Şimdi biraz önce şu ana kadar mamullerin fiilin başına geçmesini ele almıştı.
Evet. Peki, peki normal sırada normal sırayı da bir söyleyelim hocam. Olması gele yani düzenli bir cümlede e, fiil, fail, sonra mef'ulün bih gelir.
Önce fiil, fail, mef'ul.
Ondan sonra bir sıralama var mı?
Mef'ulün bih varsa mef'ulün bih. Ee, yok.
Mef'ulü bih'ten sonra bir sıralama var mı?
Mesela zarflar hocam.
Yani mef'ulü leh, hemen sonrasında mef'ulü leh gelir, mef'ulü fih gelir gibi bir sıralama var mı?
Sadece hocam şöyle bir e, sıralama var. Mef'ul bih varsa önce o zikredilir. Eğer birinci mef'ul varsa birinci mef'ul önce, ikinci mef'ul sonra zikredilir. Sonra da e, mesela zarf mutlaka mef'ul bih'ten sonra zikredilir. Zarf önce zikredilmez. Ekstra bir durum yoksa.
Hı.
E, onun dışında e, bu diğerler arasında pek böyle bir hiyerarşi ben görmedim açıkçası.
Hı.
Şimdi ve takdimu ba'di ma'mulatihi ala ba'din. Peki bazı mamullerin bazı mamullerin önüne geçmesi li enne aslehu takdim. E, bazen içinde çünkü asıl böyledir. Yani nahiv kuralı bunu gerektirir. Ve la muqtada lil udul anhu ve ondan ayrılmaya herhangi bir sebep de yoktur. Bir gerektiren bir sebep de yoktur. Kel fail ne? Mesela fail. Mesela fail ve mef'ul her ikisi fiilin mamullerindendir. Ancak fail mef'ulden önce zikredilir. Ne güzel.
Ha,
Darabe Zeydun Amran ifadesinde olduğu gibi. Şimdi Zeydun e, Amran'dan yani fail olan Zeyd mef'ul olan Amran'dan önce zikredilir. Çünkü sıralama bunu gerektiriyor. Başka vel mef'ulül evvelu birinci mef'ul mesela birinci mef'ul hep ikinci mef'ulden önce zikredilir. Ne gibi? A'taytu Zeyden dirhemen ifadesinde olduğu gibi. A'taytu fiil, fail. Zeyden birinci mef'ul, dirhemen ikinci mef'ul. Ee, bunlarda genelde bu şekilde bir sıralama vardır.
evet. Ama işte Türkçe'de aynı sıralama değil, değil mi? Ters.
Yok.
Türkçe'de, gerçi Türkçe'de de aynı. Sana şunu verdim. Değil mi? Önce sana diyoruz. Sonra neyi verdiğimizi söylüyoruz.
Evet, sana diyoruz.
Doğru. Aynı sırayla gidiyor.
Veya inna a'taynâkel kevser. Yine aynı sıralamayla. Evet.
Ee, peki durum böyledir. Yani birisi birisinden önce niye? Çünkü sıralama bunu gerektirir. Kural bunu gerektirir. Peki başka niçin bu mamuller yer değiştirebilir? Ev ya da li enne zikrahu ehem. Yani onun zikri daha önemli olduğu için bazen mef'ul failden önce zikredilebilir. İkisi de mamülü ya fiilin.
Evet.
Kekavlike katelel hariciye fulanun. İsyankarı diyor, filan kişi öldürdü. Burada hariciye ifadesini vermek, yani bu mesajı vermek daha önemli olduğu için mef'ul burada fail olan fulanun önüne geçirilmiş. Yani.
Evet.
Peki başka
İnnemâ İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ'u.
min ibadihi el ulema.
Değil mi? Yani Allah mef'ul öne geçmiş.
Evet. Evet.
Allah'tan korkmaya vurgu olduğu için.
Evet.
Evet.
Ev li'enne fi't te'khiri ya da bazen niçin bir öge bir başkasının önüne geçer? Eğer bir ögeyi diğer ögeden sonraya bırakırsa ne vardır? Ee, ihlalen bir bozulma olur. Bir beyanil mana, yani mananın ifade edilmesinde bir bozulma meydana gelir. Yani mana bozulur. Bundan dolayı bir öge daima bir başka ögenin e, önüne geçirilir. Ne gibi mesela? Ve kâle raculun mu'minun min âli firavune yektumu imanehu. Şimdi burada hocam diyor ki ve kâle racul. Şimdi yektumu imanehu ifadesi aslında raculun sıfatıdır. Şimdi bu bir sıfat. Mümin de bir sıfat. Şimdi min âli firavune car mecrur. Şimdi bakıyoruz. Raculun burada fail. Müminin birinci sıfat. Yektum imanehu ise ikinci sıfat. Ama araya bakıyoruz min âli firavune girmiş. Şimdi bu normalde önce mevsuf, sonra birinci sıfat, sonra ikinci sıfat, sonra car mecrurun getirilmesi gerekiyor. Peki neden burada yektum imanehu ifadesi min âli firavuneden sonra zikredilmiş?
Çünkü ketemenin ketemenin mini zannedilmesin diye.
Eğer bu yerinde zikredilmiş, heh, yani sanki bu adam imanını sadece Firavun ehlinden gizliyormuş gibi anlaşılmasın diye.
Evet. Ya
Aslında bu ayetin anlamı nedir? E, Firavun'un ailesinden
yani şöyle anlaşılmasın. Biz e, tercüme edelim de e, yanlış anlaşılması halindeki Hı.
e, kâle raculun müminun, mümin bir adam min ehli Firavun'e, Firavun'un ailesinden, ahalisinden ya da işte çevresinden mümin bir adam yektum imanehu, imanını gizleyen bir adam dedi ki diye devam ediyoruz. Şimdi burada eğer Eğer yektum imanehu müminun hemen ardına zikredilseydi ayet şöyle olacaktı. Kâle raculun mu'minun yektum imanehu min âli firavune. E, Firavun'un ailesinden imanını gizleyen e, mümin bir adam diye anlaşılacak.
Diye yanlış anlaşılabilecekti.
Heh, bu şekilde yanlış anlaşılabilecekti.
Hı.
Fe innehu le uhira min âli firavune, yani âli firavuneden e, sonra getirildiği için sonra sonra getirilseydi letuhime ennehu min sileti yektumu.
Hı.
O zaman min âli firavunun, yani min âli firavun yektumudan sonra zikredilseydi bunun yektumunun sılası olduğu anlaşılacak, zannedilecek. Yani ona dair, o ait olduğu anlaşılacaktı.
Yani müteal, minin müteallakı yektumu zannedilecekti.
Ben,
Sıla, sıla derken burada is, ismi mevsulün sılası değil.
evet. Heh.
Yani ona bağlı olduğunu, ona bağlı olduğu, taalluk ettiğini e, zanned, e, zannedilecekti.
Değil tabii ki. Yani ona ait bir şey. Evet. Felem yufhem ennehu minhum. Buradan da o kişinin Firavun ailesine ait ol, yani ait bir kişi, yani Firavun'un hanedanına ait bir kişi olduğu anlaşılmayacaktı.
Hı.
Halbuki burada verilmek istenen mesaj bu kişinin Firavun'un ailesine mensup olduğuydu. Ama biz yektum imanu dediğinde sanki bu kişi Firavun'un ailesinden değil mi olduğu belli değil. Sadece Firavun ailesinden imanını gizleyen bir kişi olduğu anlaşılırdı ki anlam bozulurdu diyor.
Evet. Ya buna nahivsel bir açıklama yapayım hocam. Yani şu anda burada e, hasfedilmiş bir ef'al-i amme var. Bu minali firavne zarfı müstekar. Değil mi?
Evet hocam.
E, Firavun ailesinden olan olan kelimesini biz ekliyoruz.
Hı hı.
E, eğer sona gelseydi imanını e, Firavun ailesinden gizleyen diye anlaşılabilirdi. Veya ilk dediğimiz gibi de anlaşılabilirdi. Onun için yanlış anlaşılmasın diye öne gelmiş.
Evet hocam.
Hakkı sonunda olduğu halde öne geçmiş. Güzel.
Evet. Ev ya da bir tenasübü ke riayetil fasıleti, ya da tenasüpten dolayı yine fasılaların, yani fasıla dediğimiz ayet sonlarının kafiyesine, secisine uyum sağlama açısından da bazen ne yapılabilir? Öğeler yer değiştirebilir. Ne gibi? Feevcese fî nefsi hîfeten Musa. Normalde feevcese Musa hîfeten fî nefsi demesi lazımdı. Ancak burada faili yani Musa'yı sona bırakmış. Neden? Çünkü önceki ve sonraki ayetlerle arada bir uyum olsun diye. Burada Taha altmış sekiz, altmış yedinci ayetin bir öncesine, yani altmış altı ve altmış sekizinci ayete bakmak gerekiyor. Bu aradaki uyumun sağlanması için Musa burada fail olarak sona bırakılmış.
Evet, zaten Taha baştan beri öyle geliyor ya fasılası.
Evet.
Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka diye.
Evet. Teşka diye evet hep Elif-i maksurayla.
Elif-i maksureyle. Evet. Oldu hocam, bu konuyu bitirdik.
Peki hocam burada kalalım.
Artık kasıra geldik.
Kasıra gidelim.
Evet, onu ayrı bir oturuma yapalım.